Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor Gaziantepspor maçın bir değerlendirmesini yapacağız. Oyuncu performanslarını konuşacağız. Gündemde dün akşam oynanan maçta kırmızı kart var, hakem var, penaltı pozisyonu var, Edgar'ın sakatlığı var. Gündemimiz biraz kalabalık gibi duruyor. Sizlerden öncelikle abone olmanızı istiyorum. Ne kadar çok kitleye ulaşırsak, dediğim gibi özellikle Trabzon ve Trabzonspor taraftarına ulaşırsak bizim için çok iyi olur. Ve yakın zamanda bir forma çekilişi yapacağım. Dediğim gibi onun için de kitlemizi kalabalıklaştıralım. Sonra biz yetişemedik demesin kimse. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Öncelikle ufak bir konu var. İçimde kalmasın. Biliyorsunuz Avrupa konusu vardı. Trabzonspor takımı işte geçtiğimiz dönemlerde rotasyonu kadroyla çıktı diye birçok eleştiri yağmuruna tutuldu işte. Avrupa'ya gidecekseniz bu kadar bir sene çalışıyorsunuz ama Avrupa'ya gelince yedek kadroyla çıkıyorsunuz gibisinden inanılmaz yüklenme oldu. Trabzonspor Avrupa Kupalarına gitmesin diye şikayetler oldu. Bir sürü baskı oldu ve Avrupa'ya bir şekilde gönderilmedi Trabzonspor takımı. Ama bakıyoruz Galatasaray gitti, Rangers'a elendi. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde önce PAOK'a sonra da Portekiz ekibinde adını bile bilmediğimiz bir ekibe, şu an adını inanın telaffuz edemeyeceğim. Gitti elendi. Yani burada biraz kendimize bakmamız gerekiyor. Herkesin kendisine bakması gerekiyor. Türkiye futboluna bakmamız gerekiyor. Türkiye futbolunun nereye gittiğine bakmamız gerekiyor. Türkiye'nin en iyi takımları dediğimiz takımlar çatır çutur Avrupa'da eleniyor, gönderiliyor. Kalitemiz nerede diye. Ben bu içimde kalmasın, konuşacağım, konuşacağım diyorum. Hep unutuyorum arkadaşlar. Bunu hemen kapatıyorum. Şimdi Flavio'nun kırmızı kartını konuşacağım. Maça gelmeden önce konuları bir konuşalım. Gene konuşacağız. Flavio'nun kırmızı kartında şimdi bakıyoruz arkadaşlar. 4 maç 2 kırmızı kart. Öncelikle Flavio öyle veya böyle. Birazcık dikkat etmesi gerekiyor. Biraz sakarlık var bu oyuncuda. Bir de penaltı yaptırdı şimdi. Yani bir öyle veya böyle bu oyuncunun dikkat etmesi gerekiyor. İyi oynuyor. Ben çok beğeniyorum. Mesela dün Ekuban'dan sonra maçın gizli kahramanlarından bir tanesi Flavio'ydu ama bu kırmızı kart olayına bir çare bulması gerekiyor. Sonuçta Türkiye burası. Malzeme verdiğin an gördüğün hakem de Fırat Aydınus kurt çat verdi. Bana sorsanız penaltı pozisyonunda konuşacağım. Ama Flavio'nun dikkat etmesi gerekiyor. Ne olursa olsun malzemeyi vermeyeceksin. Ceza sahasında özellikle dikkat edeceksin. Fırat Aydınus dün bence çok iyi bir maç yönetmedi. Özellikle Trabzonspor takımını inceden inceden doğradığını düşünüyorum ben. Benim bu şahsi fikrim. Fırat Aydınus'un özellikle şimdi ben 2-3 tane pozisyon aklımda kaldı maçtan. Mesela Moraes ile Pereira'nın arasında 2 tane pozisyon geçti. Birincisi oyuncu Pereira topla dribling yaparken oyuncu Pereira'yı kesiyor arkadaşlar. Dirseğini şu şekil tutuyor. Oyuncu gelirken ona dirseğiyle duruyor sabit bir şekilde. Resmen kalkan yaptı elini ve oyuncu biliyorsunuz karın boşluğuna ciddi bir dirsek vurdu ve oyuncu nefessiz kaldığı yerde. Yani bu kesin sarı kart. Kasti bir oyuncuyu sakatlamaya yönelik bir hareket olduğunu düşünüyorum ben. Sarı kart. Arkasından taç pozisyonu oldu. Pereira hızlı taç kullanacaktı. Oyuncu tam taç alacağında Moraes topa vurdu gitti. Bu sefer hakem gitti Pereira'ya neredeyse elini cebine koydu. Pereira'ya kart verecekti, itiraz etti diye.
İkinci sarı kart. Üçüncü sarı kart zaten Moraes gördü. Yani Moraes'in dün akşam kırmızı kartla atılması lazımdı. Birçok pozisyonda hakem gereksiz yere oyunu kesti, oyunu durdurdu. Trabzonspor takımındaki bütün oyuncuları çileden çıkarttı. Bütün röportaja gelen oyuncular maçtan sonra hakem, hakem, hakem diyor. Daha 4. haftadayız. Ben de Erce'nin bile konuştuğunu görmedim ki. Abisi biliyorsunuz arkadaşlar hakem yani. Erce bile hakem dedi yani dünya. O kadar bıktırdılar yani adamları. Sonuç olarak penaltı pozisyonuna geleceğim. Şimdi sekiyor top kafadan Baker'ın biliyorsunuz. Orada Kenan'ın eli koluyla da olsa mesela şuraya da gelse arkadaşlar bir şekilde o top dönüyor dolaşıyor bu elin üstüne konuyor. O konmasıyla da top Kenan'ın avantajında kalıyor, önüne düşüyor. Eline çarpıyor top. Orada artık oyunu keseceksin, penaltı iptal edeceksin yani çok net. Bakın bariz bir şekilde penaltı değil, ben size açık söyleyeyim. Ceza sahası içerisinde Flavio topla oynuyor. Arkasından topa vurmak için adam ayağını atar değil mi? Bir adım atarsın topa doğru ve adam ayağını oraya sokuyor. Niye sokuyor biliyor musun? Adam akıllı, penaltı almaya çalışıyor. Hakemlerin bunu çözmesi gerekiyor. Adam orada topla hiçbir şekilde topla oynamayacağını bildiği halde bir metre gibi ayağını açıyor. Flavio topa vurduktan sonra ayağını ne yapsın? Havada mı tutsun oyuncu? Ayağını yere koyuyor ve orada yere koyduğunda adam ayağını koyacağı yere koydu resmen ayağını. Zamanlama hatası yaptı diğer oyuncu. Ama Flavio normal bir şekilde topu uzaklaştırdı. Topa değdi. Hakem çat düdük. Bunları çözmesi lazım. Oyuncu topa vurmaya gelmiyor. Penaltı almaya geliyor. İyi niyetli değil ama Flavio topa vuruyor direkt. Ya ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. Birinci pozisyon dediğim gibi el açık top düşüyor konuyu üzerine. Yani resmen topu <laughs> elinde böyle dans ederler ya. Yani hiçbir şekilde penaltı değil. Fırat Aydınus gene nasıl oluyor geliyor gene bir şekilde Trabzonspor takımının 2 puanlı gitti diye düşünüyorum ben. Trabzonspor'da stoper geldi, stoper gitti, stoper geldi, stoper geldi, gitti dedik ve en son hafta biliyorsunuz Edgar çok güzel bir performans sergiledi Malatyaspor maçında. Hepimizi muhteşem keyif aldık. Hepimiz işte Edgar'ın yanına kim gelir kim gider dedik. Adamı yedik arkadaşlar resmen ya. Gözümüzle yedik adamı ya. Nazara geldi. 20-22 dakika oynadı. Hatasız oynuyordu. Dengeli oynuyordu. Edgar'ın kası çekti. Şimdi bu sakatlıklara da artık geçtiğimiz 3-5 hafta, 3-4 video mu diyeyim artık 2-3 hafta önce mi çektim. Bu sakatlıkların neden olduğunu araştırması gerekiyor. Sahalardan mı dedik? Evet, sahalar kötü. Maç sahasını gördük, kötü. Antrenman sahası yerel gazeteci arkadaşlar bazen canlı yayın yapıyor. Denk geldiğim zaman izliyorum. Sahalar da kötü. Ya onlardan ya da antrenör yüklemesi. Geçtiğimiz dönem Abdülkadir Parmak kasık. Bu dönem şimdi bu maç işte Edgar kasık. Arka adeller, ön adele, diz, yani bir antrenman metotlarında problem olabilir. Buna artık bir an önce çare bulunması lazım. Şunu eklemek istiyorum. Transferden daha önemli bir konu oyuncu sakatlıkları olduğunu düşünüyorum ben Trabzonspor'da. Artık bu sakatlıkların nedeni neden? Niçin sakatlanıyor oyuncular? Beslenmede mi problem var? Özel hayatından problem var? Buna bir el atmaları lazım. Bir kritik yapmaları lazım. Çünkü yani bir tane oyuncu alacağız diye görüyorsunuz 50 tane işten uğraşıyorsun. Yok menajeriydi, yok o suydu, yok bu suydu. Ama takımda 10 tane sakat oluyor. Bu oyun sakatlanan oyuncuların da değersiz mi? Senin değerli. O zaman sakatlara yönelmek gerekiyor.
Yani sakatlara yönelmek gerekiyor. Dün akşam Gaziantepspor maçı kadrosunda Ugurcan Çakır biliyorsunuz sakatlığından dolayı yoktu. Abdülkadir Parmak aynı şekilde, Kamil Ahmet aynı şekilde bu oyuncular dün akşam forma şansı yakalayamadılar. Hüseyin'i de kadroya almadı. Plaza sakat biliyorsunuz. Plaza'nın sakatlığı da ayrı bir konu. Ama artık Plaza'ya değinmek istemiyorum. Bu oyuncunun tam detaylı bilgisini almadan arkadaşlar bu oyuncuyu eleştirmek istemiyorum. Çünkü birisi kronik diyor, birisi bilmem ne diyor, bir sürü şey söyleniyor. Ben tam detayını size öğrenip size söyleyeceğim. Birkaç video içerisinde bunun bilgisini size vermeyi planlıyorum. Kalede Erce ile başladı. Sağ bekte Pereira, stoperde Hüseyin, Edgar, Marlon. Orta sahada Baker, Flavio, Abdülkadir, Ömür ve Ekuban 10 numara olarak değişti. Ekuban sağda diyorum. Solda da Nwakaeme, ileride de Afobe oynadı arkadaşlar. Gaziantep Trabzonspor maçını Trabzonspor mutlaka kazanması gerekiyordu. Bu maça gelmeden önce 3 maç 4 puan vardı. Şimdi 4 maç 5 puan var arkadaşlar. Yetersiz bir puan bu. Normalde en kötü 8 puan alması lazım en kötü bir şekilde. Ama nitekim bir şekilde Trabzonspor takımı berabere kaldı, yenildi, kazanamadı derken sıkıntılı bir dönem geçirdiğini düşünüyorum ben bu 4 haftanın. Özellikle bu maç Newton başta olmak üzere Trabzonspor takımının nefes alma maçıydı. Çünkü önündeki haftalık bir süre var, milli takım arası var. Bu araya ne kadar çok puanla girerse daha iyi olacaktı. Sakatlar iyileşecek. Yeni katılan transferler Afo ve Baker dahil, onlar 2 haftalık dönemde bir hazırlık kampı gibi bir dönem geçirerek daha hazır bir hale gelecek. Oyun sistemini bu 2 haftada daha iyi yansıtacak. Çünkü 2 haftalık süre az bir süre değil. Neredeyse bu sene sezon başlamasını 2 hafta kadar bile çalışamadılar takımlar. Bu 2 hafta çok iyi gelecekti. Yani kazansaydı özellikle moral, motivasyon anlamında da çok iyi gelecekti. Newton'da daha iyi çalışma performansı yakalayacaktı. Daha iyi şartlarda çalışacaktı. Çünkü 3 puan alıp özgüvenli bir şekilde son maçını kazanmış bir hoca, bir oyuncu grubu olarak daha neşeli bir antrenman ortamı yaratılacaktı. Dediğim gibi Denizli, Malatya, Gaziantep. Şimdi bu 3 maça bakıldığı zaman bizim bu 3 maçtan en kötü arkadaşlar biliyorsunuz ben demiştim 7 puan alması gerekiyordu. En kötü. Birinde beraber, ikisinde yenmesi gerekiyordu. Trabzonspor bu takımları yenmesi lazım. Malatya ligin kötü takımlarından, Denizli kötü takımlarından, Antep kötü takımlarından gibi gözüküyor şu an değil mi? Kağıt üzerinde de oyun anlamında da. Şimdi haftaya Başakşehir ve Fenerbahçe maçı olacak 2 hafta sonra. Yani biraz daha zorlu, biraz daha dişli rakipleriyle oynayacak. İnşallah Trabzonspor belki bakalım daha iyi konsantre motivasyon olacak bu rakiplere karşı. Onu da göreceğiz, onu da test etmiş olacağız. Bize güzel bir mesaj verecek takım önümüzdeki haftaki futboluyla. Gaziantepspor dün akşam beşli savunma yaptı. Ben bir gün önce çektiğim videoda ne dediysem hemen hemen hepsi geldi. Djilobodji'de topu oyuna sokuyorlar. Arkadaki üçlü hiç bozmuyorlar. Hatta top bizdeyken beşli olacaklar dedim. İşte topu kapıp hızlı atak yapmaya çalışacaklar. Zaman zaman önde basacaklar dedim ki ikinci yarı özellikle çok fazla önde bastılar. Çünkü Trabzonspor'un orta sahasındaki pas trafiğini kesebilmek için.
Önde basacaklar. Cinobeji ile topla, Güray'ın kanadı Oğuz'la beraber sağ tarafı çok kullanacaklar. Bunları ben size söylemiştim ve öyle oldu arkadaşlar. Hemen hemen dediğimiz bütün senaryolar gerçekleşti. Duran toplar çok önemli demiştik. Duran toptan golü biz attık. Onlar da penaltıdan attı. <laughs> Duran top oldu gene. Gaziantepspor takımı sert bir maç oldu. Sert oynadı. Kendi sahasında sert bir maç oynayacağını, özellikle kendi sahasında direncin daha yüksek olduğunu söylemiştim arkadaşlar hatırlarsanız. Trabzonspor dün akşam ikinci bölgede savunma yaptı. Ben birazcık şaşırdım. İki çizgisini çizdi. Mesela örnek vereyim size arkadaşlar daha iyi anlamanız için. Orta saha çizgisi vardır ya. Onun kendi sahanızı düşünün. Çizgisinin yuvarlağının olduğu bölüme çizgi çizin böyle. Orada bir bekleme. Gaziantep takımı oraya kadar soktular. Oradan kapacakları toplarla hızlı atak düşündü Trabzonspor takımı. Bloklar arasını sıkı tuttu. Topa en yakın oyuncu baskıya çıktı. Arkasındakiler de denge ve kademe yaptı. Biz buna zon defansı diyoruz. Defans olarak bütün takım halinde bekleme. Topun arkasına herkesin geçmesi. Trabzonspor takımı bu İngiliz sistemini yaptı. İngilizler bu şekilde oynuyor. Hatta birkaç gün önceki videomda İngilizlerin bloklar arasını sıkı tuttuğunu ve İngiliz stoperleri ağırdır. Ağır oldukları için de çok fazla dikkat çekmiyor demiştim. Ve Trabzonspor sisteminde de topu kaybettiğin an ikinci bölgeye çekilerek bloklar halinde hareket etme var. Bu da tabii Trabzonspor takımının defansif anlayışı ama bana kalsa Trabzonspor takımı dün çok geride kabul etti. Daha önde kabul etmesi lazımdı. Çizgisini daha öne çekmesi lazım. Önde basması lazımdı. Zaten teknik kapasitesi düşük bir takımdı Maxim dışında. Onun için Trabzonspor takımı stratejik anlamda geriye kabul ederek, topa sahip olmayarak Gaziantep takımını bence kendisine buyur sen de oyna dedi diye düşünüyorum. Ben sistem anlamında bu taktik her maçta oynanacağını ben düşünmüyorum. Bu maçta mesela biraz daha önde basması gerekiyordu Trabzonspor takımının. Trabzonspor maçı çok iyi başladı. Birinci dakika Ekuban karşı karşıya kaldı. Hatırlarsınız dedi ki süper maç güzel gidecek. Sonra durdular arkadaşlar. Özellikle ilk 20 dakikada ben Baker'ın adını dahi duymadım. Neyse Abdulkadir Ömür yok. Nwakaeme çok etkisiz. Bu üç oyuncu zaten bir takımda 6-7 tane oyuncu en az iyi oynaması gerekiyor arkadaşlar. En az iyi oynaması lazım. Dün Trabzonspor'da 3 tane 4 tane oyuncu vardı. Diğer oyuncular vasat ve çok kötü oynadı. Bu da oyuna yansıdı. İstenilen pas alışverişi yapılamadı. Baker sazı bir türlü eline alamadı. Ben Baker'ı yürüyerek oynarken görüyorum. Çok fazla hiç yok oyunda neredeyse. Baker gibi bir oyuncunun ki bir de Flavio ile yan yana oynuyorlar. Biraz daha böyle defansın arasına giriyor. Sağ bekin yerine geçiyor. Sol bekin oradan top almaya çalışıyor ama ya oralarda top alıp oyun kurmasına gerek yok. Onun biraz daha önde Afobe'nin koşularına top atması lazım. Dün Afobe o kadar güzel koşular yaptı ki ya offside'a girdiğinde attılar ya da atamadılar. Adam kafayı yedi yani Afobe. Ben dün Afobe'nin koşularına çok dikkat ettim. Defansın arkasına muhteşem koşu atıyor arkadaşlar. Siz de biraz dikkat etmişsinizdir diye düşünüyorum. Onun dışında 20. dakikada Edgar sakatlandı. Yerine Kamp girdi. Edgar da iyi oynadı o dakikaya kadar. Dün akşam en güzel yanlardan bir tanesi Trabzonspor takımı Gaziantepspor takımına pozisyon vermedi ve İyi defans yaptı. Takım halinde savunma yaptı. Bence Newton öncelikle savunma işini çözmek istedi ki bu haftada bunu gösterdi. Penaltıdan gol geldi ama pozisyon vermedi. Newton defans hattının bloklar halindeki hareketini sağlamlaştırdı. Defansın gol önceki hafta senelerde biliyorsunuz her maçta 2 gol 3 gol yeniliyordu. Onun önüne geçmeye çalışıyor şu an Newton. İlk hafta çok eksikti. İkinci hafta çok eksikti ama Malatya ve bu maçta biraz daha derli toplu görüyoruz defans hattını. Bu da çalışmanın bir meyvesi. Zaten çalıştığını ben de dediğim gibi bloklar halinde sıkı, kompakt bir futbolla bunu zaten çalıştığının göstergesi. Geçtiğimiz haftalardaki defans hattının sıkılığını bu hafta gördük. Geçtiğimiz hafta görememiştik. İkinci yarı Pereira muhteşem bir taç kullandı. İnanılmaz uzun kullandı. Campi de bir o kadar güzel vurdu ve gol oldu. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Gaziantepspor takımı ikinci yarı biraz daha etkin oynadı. İkinci yarı özellikle Nwakaeme, Ekuban, Pereira çıktıktan sonra oyun tamamen gitti. Çünkü oyunda iyi kötü topu tutan Ekuban bayağı zorluyordu. Topu tutan oyuncular Pereira tecrübesiyle topla dribling yapıyordu. Hani ve takıma bir ateşleme yapıyordu. Bu oyuncular çıktıktan sonra sahanın içerisine giren diğer oyuncular özellikle Bilal, Diabete, bu oyuncuların arkadaşlar defansa yardımı az oldu. Özellikle Bilal'ın performansında ciddi bir düşüş vardı. Dün bu oyuncuların oyuna girdikten sonra veremedikleri katkıdan dolayı oyun tamamen düştü. Daha sonra Flavio'nun kırmızı kartı geldi. İyice düştü takım ve geri çekilmek zorunda kaldı. Neredeyse ceza sahasının üzerine kadar geri çekildi Trabzonspor takım. İnanılmaz geri çekilme oldu. Bana sorsanız Trabzonspor takımı dün 10 kişi dahi kalsa biraz pas yapmayı deneyebilirdi. Denizlispor'u hatırlayın, 10 kişi kaldı, pas yapmayı denedi, öne çıkmayı denedi, biraz daha önde kurdu. Niye? Rakibi biraz daha ileride tutayım dedi ve başarılı oldu. Dün Trabzonspor takımı 10 kişi kaldı, İnanılmaz geri çekilmeyi yaptı. Nwakaeme dün çok etkisizdi. Bunu oyuncu performanslarında konuşacağım. Beykar'ı da aynı şekilde. Şimdi Ekuban ve Pereira sakatlıktan çıktı. Doğru ama ikisi de diriydi bence. Hani sakatlanmasın diye aldı muhtemelen dedi Newton ama bence hata yaptı. Bir şekilde idare edebilirlerdi. Zaten önde takım. Hiçbir şekilde takımın dengesini bozmaya gerek yok. Bilal'in hazır olmadığını gördük. Bilal hiçbir şey yapamadı. Diabate'nin ilk maçı piyangoydu. Hani ne olacağı belli değil. Hadi Diabate tamam diyelim. Çabukluğu var, seriliği var. Onu gösterdi bize ama defansı anlamında yardımda hiçbir şekilde etki göstermedi. Kanatlar çok boş kaldı. Özellikle Bilal girdikten sonra Oğuz'un oradan ben 20 tane ortasını hatırlıyorum neredeyse. Yani sonradan giren oyuncular etki etmedi. Keşke Safa'yı atsaydı. Safa gene mücadelesini yapıp o kanadı kapatırdı. Çünkü bize zaten skor lazım değildi. Bize daha mücadele edecek defansif adam lazımdı. Hani orada Newton'un bir hatası var. Oyuncu değişikliklerinde hata yaptığını düşünüyorum. Sonradan giren oyuncular oyuna etki etmedi ve takım bayağı bir geri gitti. Geri yaslandı ve kaçınılmaz bir gol oldu. Penaltı olmasaydı bir şekilde olacaktı diye düşünüyorum ben ve kaçınılmaz son oldu. Nwakaeme moralsiz. Nwakaeme'nin yüzü neden gülmüyor? Nwakaeme ne? Şimdi bu kadar derdin arasında şimdi takım tuttu Nwakaeme'nin suratını neden asık? Suratı neden mutsuz gibi? Neden performansı düştü?
Bununla ilgili şimdi özel uçakla işte ülkesine gönderilecek falan. Ya aileni göremeyebilirsin. Ama şu an Trabzonspor takımına maça çıkıyorsan %100'ünü vereceksin değil mi arkadaşlar? Aileyi görmemek ayrı, şey ayrı. Yani mutsuzluğunu sahaya yansıtmaman gerekiyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Çünkü herkes senden performans bekliyor. Taraftarlar senin sayende kazanacak bir maçta 2 hafta bir ara var. O 2 haftayı mutlu geçirecek. İnsanların yüzü gülecek. Sahanın içerisinde ne olursa olsun orası tiyatro, sinema alanı. Orada sen sahneye çıkıyorsan, bunu ben bütün futbolcular için söylüyorum. Orada neşeli olacaksın, motivasyon olacaksın. Sabah kalkıyorsun antrenmana mesela. Adama bakıyorsun suratı 5 karış. Hiç yürü diyor yürümüyor. Koş diyor koşmuyor hoca. Sabah 10'da antrenmana geliyor. Gelme o zaman antrenmana mesela, değil mi? Gelme. Ben bu işi yapamıyorum de bırak git. Saat sabah 6'da insanlar, 5'te insanlar işe kalkıyor gidiyor. Ama oyuncular, ben de bunların içerisinde dünya para kazan ama sabahleyin 10'daki idmanı erken gör, kalkama, uyanama, geç gel, surat as. Yani nankörlük yapılıyor diye düşünüyorum. Dün akşam maç oynandıktan sonra başkan röportaj yaptı. Hakeme bir sitem oldu onun da. Herkesin gördüğünü ona sorun dedi. İkincisi transfer bir tane yapacağız dedi. Ama bir kontenjan yeri de açabilirsem limitimi dedi. Ben dedi bir başka bir bölgeye daha transfer yapmayı düşünüyorum dedi. Yani dediğimiz gibi orta sahaya arkadaşlar. Çünkü Trabzonspor takımının orta sahası muhteşem kırılgan. İnanılmaz kırılgan. Bu maçı bakmayın. Bundan sonraki maçlarda Fenerbahçe Başakşehir maçlarında çok net belli olacak. Orta saha inanılmaz güçsüz. Örneğin Baker, Flavio, Abdülkadir Parmak. Başka arkadaşlar Abdülkadir Ömür'ü koyuyorsun oraya ama olmuyor. Abdulkadir Ömür tempo olarak, güç olarak, mücadele anlamında olmuyor. Yani şimdi bakın Parmak sakat. Flavio cezalı. Atıyorum önümüzdeki hafta maç var. Yetişmedi diyelim. Abdülkadir ne olacak? Orta sahada kim oynayacak? Orta saha transfer %100 şart. Stoperden daha da şart arkadaşlar. Bu kesin ve net söylüyorum, lig bitmez. Başkanlar bunun farkındalar demek ki bir transfer yapacağız ama diyor limit açarsak bir oyuncu gönderebilirsek ki elleri mahkum gönderemiyorlar maalesef. Böyle de bir olay var. Oyuncu performansında kalede Erce muhteşem bir performans. Helal olsun çocuğa. Ne zaman gelip oynasa hakkını veriyor. Gerçekten o ayakları da çok iyi. Ugurcan Çakır satılsa inanın gözümüz arkada kalmayacak. O derece kaleyi dolduruyor. Bana çok büyük güven veriyor Erce. Ve çabukluğu, hareketliliği, takım arkasında yönlendirmesi ve pozisyonlarda çıkışı, yan toplardaki çıkışı benim hoşuma gidiyor. Erce'nin oyun stili hoşuma gidiyor. Başarılar diliyorum. Her ne zaman çıksa oynuyor. Pereira sakatlıktan geldi. Kontrollü başladı. Özellikle ikinci yarı daha çok topla oynamaya başladı. Temposuna. Çünkü kondisyonunu maça yaymak istedi oyuncu. Ve tedbirli oynadı biraz da. Muhteşem bir taç sonucunda da asist yapan oyuncu oldu. Hüseyin bu maçta bence görevini yaptı. Mücadelesini yaptı. Sıfır hatayla oynadı Hüseyin bu maçta. Hüseyin'i bu maçta ben çok beğendim.
Edgar ve Campi yer değişti. Edgar sakatlanana kadar iyiydi. Sakindi. Topla çıkıyordu. Dribbling yapıyordu. Hani oyuna kurulmada başarılı gördüm ben. Çok fazla pozisyon gelmedi üstüne. Campi girdikten sonra iyi oynadı. Campi de gol atması Campi'ye de moral oldu. Bizlere de moral oldu. Bence defans attı. Marlon da aynı şekilde 4-4'lük oynadı. Marlon zaten çok dikkat ettiğim bir konu var. Özellikle hücuma hiçbir zaman boş çıkmıyor. Oyuncu çok ekonomik kullanıyor eforunu. Ne zaman çıksa ortasını yapıyor ve iyi yerlere bırakmaya çalışıyor topu. Pas atmaya çalışıyor daha çok. Defans dörtlüsünü ve kaleciyi çok beğendim. Orta sahada Baker, Flavio, Abdulkadir Ömür şeklinde düşünüyorum ben. Ekuban'la Ömür yer değişti ama bu üçlüyü konuşmak istiyorum. Şimdi Baker arkadaşlar tempo çok kötü bir kere. Dün akşam ben hiç beğenmedim. Oyunda akıcılığının sağlanamaması, pas trafiğinin sağlanamamasının en büyük nedeninden bir tanesi Baker'ın dün oyunda olmaması. Dün Baker o sahanın içerisinde gezdi diye düşünüyorum ben. Hiçbir şekilde tempo yapmadı, pas yapmadı. Neredeyse bir tane olumlu pası yok doğru düzgün yani dikine. Onun dışında Baker arkadaşlar inşallah güçlenir ve daha iyi gelir. Çünkü bu temposuyla kesinlikle olmaz. Flavio'yu ben dün gizli kahramanlarından diyecektim sizlere aslında. Video çekmeden önce penaltı olana kadar ben düşünüyorum Flavio çok iyi oynadı. Gizli kahraman, her yerde bastı, mücadele etti, stopere yardım etti, hücum hattına yardım etti ama dün şanssız bir talihsiz bir pozisyon oldu. Kırmızı kart gördü. Onun da bu kırmızı kartlara tekrar söylüyorum dikkat etmesi gerekiyor. Abdulkadir Ömür dün var mıydı yok muydu inanın hatırlamıyorum. Çok performansı düşük. Bu şekilde devam ederse geçtiğimiz hafta demiştim. Kulübede kendisini her an görebilir. Bakın alternatifler de geldi. Şimdi Semedo da geldi. Diabete de geldi. Artık alternatif de oldu hücum hattında. Abdülkadir Ömür'ün kendine gelmesi gerekiyor ki bir de milli takıma çağrıldı. İnşallah moral olur ona orada. Bir kafa dağıtır orada. Ekuban dün maçın yıldızı. Bence takımın en iyi oyuncusuydu. Sakatlıktan geldiğine rağmen ben hep diyorum Ekuban sakatlıktan da gelse çok güçlü bir oyuncu. Ve nitekim öyle oldu ve çok iyi bir performans sergiledi. Nwakaeme çok isteksizdi. Çok istediklerini yapamadı. Onun kötü olması her zaman takıma yansıyor. Nwakaeme'nin bir şekilde konsantrasyonu sağlanarak ve topu ona doğru oynamamız gerekiyor. Dün çok fazla topla da buluşamadı ve Nwakaeme etkisiz bir maç çıkarttı. Afobe dün çok fazla koşu attı ama istediği toplar alamadı. Bir türlü topla buluşamadı. İstediği topları atacak oyuncu yoktu. Dün Baker çok çünkü performansı düşüktü. Baker'da Abdulkadir Ömür, Nwakaeme performansı düşük olunca Afobe'de yapmış olduğu koşulara pozisyon üretemedi. Top alamadı, topla buluşamadı. Ama şunu söylemek istiyorum ben. Afobe'nin biraz daha sırtı dönük oynaması lazım. Arada defanstan kopup orta sahaya doğru gelip top alıp servis yapıp tekrardan alana koşması lazım. Veya onun boşalttığı alana başka Trabzonsporlu oyuncuların girmesi lazım. Afobe çok fazla dikini istiyor. Arada sırada ayağını istemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü oyunun akışı anlamında pas kontağının kurulabilmesi için Afobe'nin bu bağlantılarda bulunması gerekiyor. Çünkü her zaman dikine top istenmez. Hep koşu halinde çünkü Afobe hep koşu halinde, hep önünü almak istiyor.
Beni dinlediğiniz sizlere çok teşekkür ederim. Videolarımızı izliyorsunuz. Bu dakikaya kadar gelen arkadaşlarıma ayrı bir seviyorum. Ama <laughs> bu dakikaya kadar az bir arkadaşımız geliyor diye düşünüyorum. Gelen arkadaşlar yorum olarak belirtirse sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.